Arkadaşlar selamlar. Bugün yine sırasıyla gümüş, altın, altın gümüş rasyosu, BIST yüz, bitcoin, ethereum, S and P beş yüz ve Nasdaq teknik açısından inceleyeceğim. Bitcoin dominans ve ethereum bitcoin rasyosuna da değineceğiz. Gümüşle başlayalım. Gümüş dün yaklaşık kırk beş doksan ikiye kadar bir geri çekilme yaşadı. Ben belki kırk altı yetmiş veya kırk yediden dönüp tekrardan bu dipleri, yani kırk beş seksenleri zorlayabileceğini düşünüyordum ama dün tepkiyi direkt verdi. kırk yediye kadar gitti ve Asya seansında da kırk yediden yukarı doğru devam etti. Öyle olunca ben aldığım malları da sattığım malları da aldım. yüzde seksen kadarını. yüzde yirmi de kar satışı olarak bıraktım. Şimdi, e, bugün de yaklaşık beşten sonra biraz debelenip sonra da kırk sekiz yukarı doğru kırdı. İyi gidiyor. Yine de haftalıkta ve günlükte aşırı alımda. Şuradan baktığımız zaman kırk dört yirmi yediler artık gün, yirmi günlük olmuş. kırk dört elli olan günlük Fibonacci değişiyor şu an. Çünkü tepe kırk sekiz ondu. Şimdi kırk sekiz otuz otuz beşlere kadar gitti. Ne kadar daha gideceğini bilmediğimiz için orası da şu an değişiyor. dört saatlikten baktığımızda şöyle kırk dokuz otuz sekiz güzel bir hedef gibi duruyor. Bakalım oraya kadar ulaşabilecek miyiz? Yani özetle güzel. Dün kırk yedi, kırk altı, yetmiş, kırk yedinin üzerinde kalırsa iyi olacağını söylemiştik. Geçmesi gereken rakam kırk sekiz sıfır beşti. Buraya da geçti. Akşam seansında olur da daha vakti var çünkü. Geri gelmezse iyidir. Geri gelirse, yani şurada ikinci bir mum kırmızı olarak aşağı doğru yanarsa, bu da hiç beklemediğimiz bir haber akışıyla olur büyük ihtimalle. Problem olabilir. Ama şu an güzel gidiyor. Altına devam edelim. Altın gümüş gibi değil. O da satış yedi ama gümüş gibi tepesini geçemedi henüz. üç bin dokuz yüz dolar şu an tepesi. Bu da buraya geçerse daha yukarıları hedefleyecektir. Geçtikten sonra da günlük Fibonacci seviyesi zaten değişir. Burada stop loss'umuz üç bin yedi yüz yirmi altı. Şu kırmızı mum stop, stop loss olarak şimdilik alınabilir. O da üç bin yedi yüz on yedi yapıyor. Tekrardan bakalım. Geçilmesi gereken seviyede bir önceki tepesi, yani üç bin sekiz yüz doksan yedi, üç bin dokuz yüz hesap diyebiliriz. Buradan uyumsuzluk yakmış olsa da dört saatlikte gümüş de az evvel yakmıştı ve o uyumsuzluk söndü. Bilginiz olsun.
Yine de kırk dokuz otuz sekiz hedef güzel bir hedef gibi gözüküyor desem de gümüş bazen kırk sekiz, kırk sekiz elli aşağıda ver otuz yedi, otuz yedi elli oradan aşağı dönmüş. otuz dokuz sonra otuz dokuz elli ve oradan aşağı dönmüş. Böyle şeyler de olabilir. Artık aşırı alımlarda olduğu için bu duruma dikkat etmemiz gerekiyor. Haftalıkta da çünkü aşırı alımda. Belki de pazartesi günü bir yukarı yapıp aşağı gelecek. Bizi görmeyeceğiz bile ama şu an kuvvetli. Orada zaten yine değerlendirmemizi yapacağız. Dün nasıl dedik? kırk altı yetmiş, kırk yedi üzerinde kalması lazım diye. Kaldı ve bugün yukarıya gidiyor. Bu kırk sekizden de dönebilirdi. Bir, bir önceki tepesinden, yani dün gördüğü tepeden. Ama dönmedi. Buralarda biraz oyalanıp birden yukarı attı. Altın gümüş rasyosuyla devam edelim. O da iyi gidiyor. Şu artık seksen ellileri aşağıya kırarsa yetmiş dokuzumuz var. yetmiş dokuz da dönebileceği bir hedef. Ama oraya hemen gelmiyor gördüğünüz gibi. Biraz buralarda oyalanıp belki bir günde oraya değip oradan yukarı atabilir. Bakalım, takip edeceğiz artık. Çok yükseldiği için bütün ürünler günlük belki de takip edilmesi gerekiyor. Ben zaten normalde iki günde bir video yaptım, yapıyorum. Bu sebeple yani artık takip edilmesi gerektiği için şu an video çekiyorum. Ama kırk, dün verdiğim bilgiler doğrultusunda kırk sekizi geçemeseydi video çekmeyecektim. Ee, bu da zayıf. yetmiş dokuzu görürse tekrar bir bakmamız lazım. BIST yüz'e devam edelim. BIST yüzde bu altmış bir sekiz seviyesine doğru yollanmış gözüküyor. yirmi günlük zaten stopumuz. Oradan bir yukarı verip yukarı gidip tekrardan aşağıya gelmiş. Şimdi böyle durumlarda yirmi günün aşağısına geldi. Yani şurası on bin dokuz yüz. Ben şu şekilde bakmayı faydalı buluyorum. on bin dokuz yüz kamaya gidip üzerine fazla kalamadan geri geliyor. Yani ben eğer on bin sekiz yüz yirmi günün aşağısına sarktı. Sarktıktan sonra kamayı geçer, dört saatlik kamayı yukarı kırar kıramaz. Kırdı. Kırarken alırım. Tekrar aşağı düşerken satarım şeklinde bakıyorum. Bilginiz olsun. Hisselerime de bu şekilde basıyor, bakıyorum. Şu an düzeltmeye çalışıyor gibi hevesi var. Ama yani normalde on bin dokuz yüz, on bin yedi yüz elli bir buranın aşağısında daha aşağılar gündeme geliyor. Özellikle de on bin iki yüz altmış dördü kırarsa bayağı bir aşağı doğru gelme ihtimali olur.
Baktığımızda haftalığa ikinci kez bir gün bir hafta gelmiş, ikinci hafta gelmiş, şimdi tekrar yukarı gidiyor. İnşallah üçüncü kez gelmez. Her gelişinde aşağıya kırma ihtimali daha da artıyor ama şöyle bir şey de yapabilir. Nasıl buraları uzun süre haftalarca dip yaptıysa buralarda da aynı şekilde haftalarca dip yapabilir. Kimsenin beklemediği bir anda da yukarı kırabilir. Olabilir yani bunlar. Günlükte kafayı gene aşağı çevirdi. Bunun belki birkaç günde aşağı düşebilir. Bakalım, takip edelim. Şu an yirmi günlük stop olması gerekiyordu. Alım için tekrardan bakılması lazım. En azından dört saatlik kamayı takip etmemiz lazım ki yukarı aşağı. Şu an durumu iyi değil. Zaten on bin sekiz yüz doksan altıyı da kısa sürede ikinci gelip ikinci kez gelip aşağı doğru kırıyor. Aşağıda artık on bin üç yüzler de gündem olabilir. Takip edeceğiz. Bitcoin'e devam edelim. Bitcoin de hızlı gidiyor. Artık geçilmesi gereken seviye yüz yirmi üç bin gözüküyor ama orası değil, yüz yirmi beş binler. yüz yirmi beş binin üzerinde kalıcı olursa, yani gidip ikinci gün geri gelmezse iyidir. Gelirse problem. Yani şu, şu tarz bir şey yapabilir. Yeşille yukarı gidip kırmızıyla aşağı gelecek gibi yapıp burada uyumsuzlukları yapıp tekrardan yukarı gidebilir. Ama biz bakacağız duruma göre. Şu an kuvvetli, çok hızlı geldi. Bakalım. İnşallah yüz yirmi beş yukarı doğru kırar. Bitcoin dominansla devam edelim. Şimdi günlük pek bir anlam ifade etmeye baş-, etmemeye başladı ama yirmi günün üzerinde olduğu için kuvvetli. yirmi günün aşağısına düşmesi gerekiyor. Şu altmış bir sekiz seviyesi elli sekiz doksan dört. Buralar, burayı geçmiyor nedense. Geçmemesi bence iyi gibi. Buradan dönebilir. Dönerse de artık şurası neresi oluyor? Şu elli yedi sıfır iki buranın aşağısına sarkması lazım. Aşağısına sarkarsa elli dört elli altı hedefimiz olur. Yani altlar tekrardan kuvvetlenebilir. Ethereum Bitcoin rasyosuna bakalım. O dün biraz yukarı yapıp aşağı doğru geldi. Şu otuz yedi yirmi üçün üzerinde kalması lazım. Kalırsa bence iyi. Kalamazsa Bitcoin daha fazla değerlenir Ethereum'a göre. Günlükten bakacak olursak da yani şu otuz sekiz yirmi altı günlük buraya geçmesi lazım. Bugün dünü geçip sonra tekrardan aşağı geri çekilmiş. Yani şu mum otuz yedi sıfır yedi şurası galiba. Buranın üzerinde kalıcı olursa daha yukarıyı hedefler. yirmi günlük ortalamada şurada görüyorsunuz otuz yedi ellilerde. Şu otuz yedi ellinin en azından üzerinde kalıcı olursa Bitcoin'e göre daha fazla değerlenebilir. Baktığınız zaman zaten burası düşüş trendinde. Buradan satış yiyip bu otuz beş on altıyı kırarsa daha aşağıdan gündem olacaktır.
Daha aşağıda da gördüğünüz gibi otuz üç kırk dokuz seviyesi var. Ve otuz kırk altı sırasıyla. Durum bu şekilde. Şurası kaçmış? otuz. Yani şuraya kadar gelme ihtimali olur. S and P beş yüze devam edelim. Bunlar da yirmi günlük hareketli ortalamanın üstünde hareketine devam ediyor. Yani bir problem yok. Aynı şekilde Nasdaq'ta yirmi günlük hareketli ortalamanın üzerinde hareketine devam ediyor. Burada da bir problem yok. Burada artık bakacağımız iş, bir gün olur da şu V I X çok yukarıda açılır. Gümüş eksi üç yemiştir. Bu gol altın gümüş as yukarı çıkmıştır ve çok bariz bir negatif haber vardır. Amerikan borsaları future'ları eksi iki, eksi üç açılır. O zaman bir bakmak gerekir. Yani birkaç olgunun aynı anda olması gerekiyor. Onun dışında şu an Amerika'da da bir problem yok. Bugün tarım dışı istihdam verisi açıklanmadı diye biliyorum. İkinci kez kontrol etmedim ama eğer açıklanmadıysa ya hafta sonu hükümet tekrardan açılır da bu tarım dışı istihdam verisi bir şekilde açıklanırsa o veri çok önemli. Haziran verisi eksi on üç binlere revize edilmişti. Temmuz'da o eksi revize daha fazla böyle piyasayı yerine oynatacak şekilde eksi açıklanırsa orada bir bilinmezlik var şu an benim gözümde. Orayı takip etmemiz lazım. Yani bence pazartesi günü açılış önemli. Hükümet açıldı, açılmadı, veri açıklandı, açıklanmadı bakmak gerekiyor. Herkese iyi akşamlar.